Evet, merhabalar arkadaşlar. ARFEN Koleji Geometri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bugünkü dersimiz geçen haftadan da söylediğimiz gibi kürede alan ve hacim en basit konulardan biridir. ÖSYM'nin sevdiği ve sorabildiği konulardan biridir. Bu sene sorar mı? Muhtemelen katı cisimlerden soru gelecek. Bunlardan tahminimiz büyük ihtimal silindir. ÖSYM'nin en sevdiği konulardan biri olan silindir ya da koni öncelik olarak ama en son soruda, sayfamızın en son sorusunda gördüğümüz gibi yani hem soruda koniyi hem de küreyi bir arada bulundurduğu bir soru çeşidi sorma ihtimali var. Biz şimdilik ne yapalım? Kürede alan ve hacmi, kürenin özelliklerini görelim. Küre normalde daha geniş, küre kapağı gibi özellikleri de vardı ama artık onlar sorulmuyor ya da kaldırıldı. Ondan dolayı şu anda küre ile ilgili bilmemiz gereken alanı ve hacmi. Alan dediğimiz sanki bunu bir portakal edasıyla portakalmış gibi düşünürsek, ben portakalı soydum başucum, bu portakalın <laughs> kabuğunu soyduğum anda bu kabuğu dediğimiz dış kısmı, bu kabuğu dediğimiz dış kısmı alanı olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Hacmi de içindeki o portakalın içindeki o sulu sulu kısmı var ya, böyle Ramazan'da da hiç olmadı ama o sulu sulu kısmı dediğimiz içindeki o turuncu kısmı, turuncu böyle sulu sulu yediğimiz kısmı da bizim hacmimiz oluyor portakalın, öyle değil mi? Şimdi gelelim alan ve hacmi ile ilgili soru çeşitlerimize. Zor bir şey değil. Yarıçap zaten ne demiştik? Ta çemberde de özellikle vurguladığımız bir husus neydi? Merkezden sınıra, merkezden sınıra, merkezden sınıra olan her türlü uzaklığa biz ne diyoruz? Yarıçap diyoruz. Bakın size bir yarıçap çizeceğim şimdi. Çok enteresan gelecek görsel olarak. Bakın merkezden sınıra. Gördünüz mü? Bu da bizim için bir yarıçaptır. Ne yapmamız gerekiyor? Dikkat ederseniz merkezden sınıra olan her şeyin yarıçap olduğunu çemberde çok vurguladık. Burada da aynı şekilde dikkat etmemiz gerekiyor. Gelelim birinci sorumuza. Örnek 1'e. Örnek 1'de gördüğünüz gibi böyle bir ne yapılmış? Kesilmiş bir küre var. Kürenin ne kadarlık bir küre olduğunu söylemiş bize. Çeyrek küre olduğunu söylemiş. Çeyrek küre ise çok tahmini şunu söyleyebiliriz. Yani hacmi normalde neyse dörtte biri çeyrek olduğu için dörtte biri diyebiliriz. Ya da alanı, yüzey alanı neyse dörtte biri diye aynı şekilde söyleyebiliriz. Fakat çeyrek küre biçimdeki cismin yarıçapı 6 birim tamam olduğuna yüzey alanı demiş. Şimdi yüzey alanı normalde şuradaki kürede dışarıda olan alana yüzey alanı dedik. Yani dış kabuğumuza yüzey alanı dedik. Portakalı bu şekilde kestiğinizi düşünürseniz yüzey alanı dediğimiz şey sadece şu portakalın dış turuncu kabuğu değil, içindeki dilimin olduğu yerde şu anda yüzey alanı olmadı mı? Ha bak burada ne olmuş oldu yüzey alanı deyince artık sadece kabuğunu değil, içinde şurada gördüğümüz yüzeydeki alanı da aynı şey şu alt tarafta da var, öyle değil mi? Alt tarafta da. Şimdi burada yarım daire görüyoruz. Alt tarafta da yarım daire görüyoruz. Aslında biz bulmamız gereken bir tüm daire var yarıçapı 6 olan.
Öyle değil mi? Onun dışında bir de yüzey alanı var. Yüzey alanı normalde bir kürede yüzey alanı ne olduğunu söyledik? 4 pi r kare olduğunu söyledik ki biz bunun kaçta kaçını alacağız? 4'te birini alacağız. Öyle değil mi? Neden 4'te birini aldık hocam? Çeyrek dedi ya, çeyrek 4'te biriydi. He, peki hocam çeyrek değil de burada 4'te biri değil de bana 60 derecelik bir dilim kestim portakaldan dediyse, yani küreden 60 derecelik bir dilim kestim dediyse o zaman bu şu manaya gelir. Yani bunun açısı 60 derece manasına gelir. 60 derecelik kestiğinde de yüzey alanı 4 pi r kare iken alfa bölü 360 kadarı, alfa ne tabi burada örnek olsun diye söylediğimiz 60 değil mi? Alfa bölü 360 kadarı dediğimiz yani 60 bölü 360 kadarı bizim o kestiğimiz dilimin yüzey alanı, yani dış kabuk alanı olacaktır. Öyle değil mi? Burada çeyrek dediği için hocam ben buraya çeyrek yani dik üçgen yani 90 derece değil mi de çeyrek olan? Çeyrek 90'dır. O zaman 90 bölü 360 yazayım. Kardeşim 90 bölü 360 4'te 1 ya, onun için biz 4'te 1'ini aldık. Yani yüzey alanını burada ne yapmış olduk? Kabuğun, dış kabuğun alanını 4 pi r kare tüm alanın 4'te 1 olarak kabul ettik. Öyle değil mi? Artı şurada gördüğümüz yarım çember artı alttan gördüğümüz yarım çember, yani tüm çemberin, tüm dairenin alanı yani pi r kare de üzerine eklenecektir. Öyle değil mi? Biz burada R'mizi biliyoruz. R'miz neydi? Kürede de çemberde de 6 idi. 6'yı da yerine koyacağız. 4'leri sadeleştirelim. Pi çarpı 6'nın karesi artı pi çarpı 6'nın karesi 36 36 72 pi diyoruz. Bize sorulan toplam gördüğümüz hem kabuk hem de yan yüzeylerin, yani şuradaki dairelerin alan toplamını yüzey alanı olarak söyledik. Öyle değil mi? 72 pi. Yani burada dikkat ettiğimiz ne oldu? Dikkat, dikkat ama dikkat değil. <laughs> Dikkat ettiğimiz burada ne olmuş oldu? Alfa bölü 360 kadarını çeyrek dediği için 90 bölü 360 dediğimiz yani 1 bölü 4'ünü almış olduk. Sadece kabuğun, yani dış kabuğun alanı için. İçerideki alan için değil tabii ki. İçerideki alanın ne olduğuna bakarak şekli çıkarmaya çalıştık. Şimdi gelelim şöyle bir silindir sorusu. Silindir sorusunun ne işi var lan kürenin sorusunun içerisinde derken şurada ince bir küre sorusuna dönüştüğünü görüyoruz. Diyoruz ki taban yarıçapı 6 birim olan bir silindirin yüksekliği 12 birimmiş. Burada böldüğüne göre 6'ya 6 bir neyi var bunun? Yüksekliği iki parça ayırmış oldu. Kabın yarısına kadar su doldur. Zaten yarısına kadar olduğunda şurada görsel olarak hallettik. Bu kaba yarıçapı 3 birim olan iki küre batırılıyor.
Şimdi birazcık tabii ki burada fizik bilgimizi konuşturmamız gerekiyor. İçine küre batırıldığında yani şuraya şöyle iki tane küreyi yuvarladığımı düşünün. O küreleri batırdığımızda yarıçapı 3 olacak şeklinde olan küreleri batırdığımızda bu birazcık yükselecektir değil mi? Yukarı kadar çıkacaktır. Peki hocam bu yükselecek kısım ne kadarlık bir kısım yükselir? İşte içine batırdığımız kürenin hacmi kadar yükselir. Öyle değil mi? Kürenin hacmi kadar yükselir. O zaman iki tane küre hacmi var olan suya batırılmadı mı? Peki var olan suya batırıldıysa var olan suyun kendi hacmi yok mu burada? İlk önce biz ne yapalım? Var olan suyun kendi hacmini bulalım. O da hacim her zaman neye eşitti hacim? Hacim neye eşitti? Hacim taban alanı çarpı yüksekliğe eşitti. Sivri uçlu olsaydı tabii biz buna ne diyecektik? Bölü 3 demeyi unutmayacaktık. Alt tarafında bölü 3 yazmayı unutmayacaktık. Hacim ne oldu o zaman? Taban alanı yani pi r kare çarpı yükseklik. Hocam niye 12? 12 suyu tamam değil ki, 6 kadar dolu. Şu an dolu olan kısmı buluyoruz ya. Sonra o bulduğumuz kısma ne ekleyeceğiz? Tabii ki içine batırdığımız küreleri ekleyeceğiz. 6'nın karesi 36, 6 ile çarptım. 36 çarpı 6 216 pi imiş içindeki dolu olan suyu. Biz buna ne ekledik? 2 tane küre. O zaman biz buna artı 2 tane küreyi ekleyeceğiz. Öyle değil mi? Kürenin bir tanesinin hacmine ne demiştik? Hop 4 bölü 3 pi r küp. Hacim. Alan değil bakın, alan değil. Neymiş? Hacim. Çünkü içine batırdığım şey hacmi kadar batacaktır. Öyle değil mi? İşte taşıracaktır. O zaman iki tane küre. İki tane küre. Kürenin hacmini yazıyoruz. Tut şuraya yazalım şöyle. 4 bölü 3 pi r küp. Pi r küp. R'miz ne? 3. 3'ün küpü. Öyle değil mi? 3'ün küpü. O zaman biz burada 216'ya ne ekleyeceğimizi bulduk. 216'ya 3'leri sadeleştirelim. 27, 27 çarpı pardon 3, 3, 3 kere 3 9, 3 kere 9 27 idi zaten. 27 bölü 3'ten 9 yaptı. 9 kere 8 72. Yani 72'yi topladığımızda 7, 2, 8, 288 pi kadar ne olmuş oldu burada? Bir hacim doldu şu anda. Peki bu dolan hacim şu kadarcık bir şey. Ne kadarlık bir yükseğe geldiğini toplam hacmi bilmiyoruz değil mi? Peki onu bulabilmek için 288'i ne diyeceğiz? Oradaki dolu olan hacime eşit diyeceğiz. Oradaki dolu olan artık yeni hale gelmiş olan hacim yine aynı formülle yani pi r kare çarpı h diyeceğiz ki h'ımızı bilmiyoruz bu sefer ama r'miz yine aynı r çünkü aynı tabana ait. Tabanımız 6 olduğu için 6'nın karesi 36 pi çarpı h o da eşittir 288 pi'dir diyoruz. Pi'leri sadeleştirirsem sanırım bu bunun 6 kere 8 48 3 kere 8 evet 6 katı. O zaman buradan ne diyoruz? H eşittir 8 katı.
H eşittir 8'dir diyoruz. Yani bizim yüksekliğimiz 6 iken 8'e kadar yükselmiş. 2 santimetre yükseltmiş bu yarıçapı 3 birim olan 2 tane küre. Bir küre atsaydık demek ki 1 santim yükselecekti. 2 küre attığımız için 2 santim yükseldi deriz. Şimdi gelelim şu tarz soruya. ÖSYM'nin daha önce sevdiği bir soru tarzı. Ha hocam bu şekilde soracak mı? Yani şekli böyle vermeyebilir. Öyle değil mi? Şekli böyle vermeyebilir. Ama bu şekle benzer bir şekilde ne yapıyor? Yeni nesil soru tarzını uyandırıyor. Emin olun çok karmaşık sorular gelmeyecek. Özellikle geometri için çok karmaşık sorular gelmeyecek. Sadece basit basit, aha şurada gördüğünüz gibi sadece formülleri kullanarak patır patır çözeceğiniz sorular olacak. Yeni nesil sorular. Bunun örneklerini muhakkak çözelim yeni nesil sorularla ilgili. Ama bu kadar basit olacak. Sadece formüldeki bilginizle pat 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 yerine koyacağız. Ama soruyu anlamak ya da okuduğumuzu anlamlandırmak bazen zor olabilir. Ama bu tarz yeni nesil soruları çöze çöze okuduğumuzda, tabii Türkçeden paragraf çöze çöze arttırırsak tabii ki daha iyi, daha verimli okuduğumuzu anlayabiliriz. Okuduğumuzu zaten iyi anladığımızda da sonucumuz iyi olacaktır. Merak etmeyin, cevaplar daha hızlı çözülecektir. Taban yarıçapı 12 birim. Şimdi bu tarz sorularda bakın çok ince bir detay. Bunu özellikle çember konusunda vurguladığımız bir husustu. Ve aynı şekilde dörtgenlerde de çok vurguladık. Geometriyi çözebilmenin temeli tabii ki üçgenleri bilmekte geçer. Üçgenleri bilmeyen adam geometri çözmesin bir zahmet. Bu şekilde o kadar önemlidir. Ama hocam ben üçgenleri bir zahmet oturtturuver. Otur hemen hızlıca baştan sona üçgenleri tamamla ki üçgen konusunu her seferinde geometrinin içinde yer aldığını fazlasıyla vurguladık. Yani dörtgenler konusu, çokgenler konusu, kare dikdörtgen nerede olursa olsun üçgen konusu var. Keza burada da özel üçgeni bildiğiniz anda bu soruyu bitirdiğiniz an olacak. Neden? Taban yarıçapı 12, yüksekliği 16, yükseklik 16'ymış. O zaman ben buradan T'den aşağıya doğru O'ya indirdiğim 16, yükseklik olduğu için diktir. 16, 12, bu üçgenimiz kaç üçgenimiz olmuş olacak? 20 üçgenimiz olmuş olacak. Öyle değil mi? Ne kadar basit. 12, 16, 20 üçgeni. İçine yerleştirecek koni en büyük küre diyor. Küreyi tam oturtturduğu için kendisi zaten en büyüğünü çizmiş. Hocam en küçük deseydi abi şöyle bit kadar çizerdik bir tane. Aha sana en küçüğü derdik kürede. Ama burada ne yapıyoruz? En büyüğü dediği için içine tam oturacak şekilde çiziyoruz. Kürenin de bir merkezi var değil mi? O merkeze göre de hareket edeceğiz. Şurası yarıçap değil mi? Aa tamam, 16 olan yüksekliğin bir kısmı yarıçapsa sadece şu kadarcık bir alanı 16 eksi R kadardır. Tamam, 16 olduğu için burası R çıkardık. Hocam şu başka R. Başka R. Hatırlarsanız çemberde çok defa vurguladığımız bir husus. Yarıçap çizen soruyu çözen. Yarıçap çizen soruyu çözen. Yarıçap çizdim işte. Yarıçap çizmeyi bilmek ne demek? Bir kere merkezden sınırı olduğunu çok iyi bileceğiz. Ha yeterli mi? Yeterli değil tabii ki. Mesela buradaki yükseklik yani dik olduğunu nereden anladık?
Yarıçap dediğimiz melet teğete çizildiği anda dik olmuyor muydu? Ha, o zaman burası da dikmiş. Öyle değil mi? Peki şöyle bir kuralımız vardı, hatırladınız mı? Çemberi kucaklayan kollar, iyi kucaklayamadım. Aha da kucakladım. Birbirine eşit kollardı. Burada da bakın çemberi şöyle kollar kucaklamış. O'dan B'ye, B'den şuraya kadar. Ve burası 12 olduğu için burada 12 olacak. Şuraya 8 kalıyor. Bakın şuradaki dik üçgeni görüyor muyuz? R 8 16 eksi R 8 16. Hangi özel üçgendir sizce? Ne kadar basit değil mi? Ne kadar basit bir özel üçgen. Hemen atın bir tane özel üçgen. Bakalım oturacak mı? Oturuyorsa tamam doğrudur. Hemen tak diye koyun. Hocam ben formülü denklemi çözerek yapmak istiyorum. Tabii ki öyle bir fantezilerin varsa otur uğraş. Vaktini kaybet bol bol. Bu vakit kaybetmemek için de hemen özel üçgen düşün. Hangi özel üçgendir? Tabii herkes bakar bakmaz bildi herhalde değil mi? 6, 8, 10. Ay 8, 15, 17 diyemez miydik? 8, 15, 17 oturuyor mu? Yani R yerine 15 desem 8, 15, buraya da 15 desem buraya 17 mi oluyor? Hayır, 1 oluyor. Öyle bir üçgen olmadığı için 6, 8, 10 oturuyor mu diye bakacağız. Yarıçapı 6 dersem buraya da 6 dersem burası kaç oldu? 10 oldu. Demek ki 6, 8, 10 cuk diye oturuyormuş. Yani ne zaman oturdu? Yarıçap 6 olduğunda şekil cuk diye oturdu. Zaten 6, 8, 10 olduğunu nereden anladım? Büyük üçgenimizde de 12, 16, 20 üçgeni. Yine 3, 4, 5'in katı olan bir üçgen olduğundan burada da 6, 8, 10'da 3, 4, 5'in katı olan bir üçgeni olacaktır dedik ve 6, 8, 10'u tahmin ettik. Öyle değil mi? Tamam. Bu kürenin hacmini soruyor. Biz hacmi biliyoruz artık değil mi? Hacim çok basit bir formülü vardı. Hacim eşittir 4 bölü 3 pi r küp dediğimiz anda değil mi? 4 bölü 3 pi r küp dediğimiz anda bulunuyordu. 4 bölü 3 pi'miz duruyor ama r'mizi kaç olduğunu biliyoruz? 6. 6'nın karesi küpünü alacağız. 36 72 3 ile sadeleştirsem 72 72 çarpı 4'te 288 pi diyoruz sorunun cevabına. Demek ki burada 288 pi. Hocam genelde bu küreyle ilgili şu cümle çok kuruluyor. Hocam tamam soruları uyguluyoruz ama ben 4 bölü 3 pi r kare mi 4 bölü 4 pi r kare mi, yani bu r kare miydi r küp müydü falan bazen karıştırabiliyorum. Karıştırdığım anda şunu düşüneceğim. 4 bölü 3 pi r küp bir kere büyük olacak, hacim daha fazla değil mi alana göre. Onun için hacimde r küp geldi, alanda r kare geldi. Bunu düşüneceğim. Ya da tabii türev bilen, türev bu sene olarak özellikle kaldırıldı ama yani türev bilen arkadaşlar için şunu düşünebilir. 4 bölü 3 pi r küpte r'ye göre türevini alırsam 3 önüne düşüyor ya. 4 bölü 3 pi 3 r kare olmuyor mu? Bakın 3'ler sadeleşti. 4 pi r kare oldu. Alanını verdi deriz. Alanın da integrali tabii ki neyi verecek? Hacmi verecek. Hacmin türevi alanı. Alanın integrali hacim. Hacmin türevi alanı şeklinde düşünebiliriz. Bu haftalık dersimiz de bu kadar arkadaşlar. Şu anda küre nedir ne değildir öğrenmiş olduk. Konularımızı genel olarak bitirdik. Bir sonraki haftaya yeni konumuza görüşürüz.